Merhaba arkadaşlar, bugün A P'nin Free Response kısmında çıkmış türevle ilgili sorulara bakacağız. İlk kısmında iki bin on beş beşinci soru, iki bin on beş altıncı soru ve iki bin on altıdaki bir soruyla ilgileneceğiz. Başlayalım dilerseniz. iki bin on beşin beşinci sorusu bize bir grafik verilmiş. Bu f'in türeviymiş. İki kere türevlenebilen bir fonksiyonmuş f. Eksi üçte dört aralığında verilmiş. Eksi birde, birde ve üçte de horizontal tangentları varmış. Buradaki alanları da vermiş bize sırasıyla dokuz ve on iki diye. A şıkkında şunu soruyor. Find the x coordinates at which f has relative maximum diye soruyor. Herhangi bir fonksiyonun relative maksimumu veya minimumu olmasını, olup olmadığını bulmak için türevini almamız lazım. Türevinin pozitif olduğu yerlerde fonksiyonumuz increasing'ti. Türevinin negatif olduğu yerde fonksiyonumuz decreasing'ti. Türevinin sıfır olduğu yerlerde de maksimumu veya minimumu vardı. Bakalım bizim türevimiz nerelerde sıfır? Eksi ikide sıfır, birde sıfır ve dörtte sıfır. O zaman biz bunun işaret analizini yaparsak eksi iki, bir, dört, dört zaten sınırımız. Onun sağında hiçbir şeye ilgilenmeyeceğim. Tarafı var. Buralarda sıfır, bir ile dört arasında negatif, eksi iki ile bir arasında negatif, eksi ikiden sonra pozitif, increasing'miş, decreasing ve decreasing olarak devam ediyor. Demek ki şu noktada bir maksimum olmasını bekliyoruz. X eşittir eksi ikide relatif maksimum olmasını bekliyoruz. B şıkkına bakalım. On what open intervals contained eksi üç dört is graph both concave down and decreasing diyor. Şimdi decreasing kısmını zaten burada konuştuk. Nerelerde decreasing? Eksi iki ile dört aralığında. Yani birinci türevinin negatif olduğu yerlerde. Ne zaman concave? Şurayı hemen tarayalım. Ne zaman concave down olacak? Concave down olması için de ikinci türevinin küçüktür sıfır olması lazım ki concave down olsun. İkinci türevi büyüktür sıfırsa concave up olacak. Peki e, ikinci türev ile birinci türevin olayı da normal fonksiyonla birinci türevin arasındaki ilişki olduğuna göre concave down olması, yani ikinci türevin negatif olması demek aslında birinci türevin decreasing olması demek. Birinci türevimiz burada nerelerde decreasing? Şu bölgede decreasing. Nerede decreasing? Bu bölgede decreasing. O zaman hangi iki aralık diyeceğiz? Eksi iki ile eksi bir aralığında diyeceğiz. Ve bir ile üç aralığında hem decreasing hem de concave down'dır diyeceğiz. Bunu özetlemek gerekirse birinci türevin decreasing olduğu yerlerde Fonksiyonumuz concave down'dur. Birinci türevin decreasing olduğu yerlerde zaten ikinci türevimiz de küçüktür, sıfırdır. C şıkkına bakalım. Find x coordinates of all points of inflection for the graph f. Points of inflection. Points of inflection'ımız neydi? Points of inflection'da ikinci türevin sıfır olduğu yerlerde. Nerelerde? Birinci türevin tepe yaptığı horizontal tangent olan yerlerdi. Yani onu soruda cümlede vermişti. Burası, burası ve burası diye. Eksi bir, bir ve üç bizim için inflection point olur. Eğer oraya gelirken ve giderkenki iş hareketleri değişiyor. Decreasing'den increasing'e geçmiş. Uygun. Increasing'den decreasing'e geçmiş. Uygun. Bu da yine uygun. Şu şekilde bir devam olsaydı onu tekrar kontrol etmemiz gerekecekti. Bunlar bizim point of inflection'larımız. D şıkkına bakalım. Given that f bir eşittir üç, write an expression for fx involves an integral f dört ve f eksi iki. Burada da şöyle yapalım. f birin kaç olduğunu biliyoruz ve f dördü soruyoruz. Şöyle bir şey diyebiliriz. Fx eşittir üç artı birden x'e f türev t dt diye yazabiliriz. Fundamental theory of integrali işin içine alarak bunu da başka bir videomuzda alanlar konusu olarak incelemiştik. Burada bize f dördü sorarsa bu tarafta olan bu üç artı birden dörde f türev t dt deriz. Bu zaten şu alandır. O da bize on iki olarak verilmiş ama x ekseninin altında olduğu için eksi on iki. Bu yüzden cevabımız eksi dokuz. F eksi ikiye bakarsak üç artı birden eksi ikiye f türev t dt. Şu kısma dikkat et. Bu zaten eksi. Bu da eksi. O zaman bunu eklemem gerekecek. O da üç artı dokuzdan on iki olacak. Yani şunu çevirdiğimde bir eksi olacaktı. X ekseninin altında olduğu için bir daha eksi olacak. Onun için bunu normal dokuz olarak ekledim ve on iki olarak buldum. iki bin on beşin beşinci sorusu bu şekildeydi. iki bin on beşin beşinci sorusunun cevap anahtarlarına baktığımız zaman burada da söylüyor ki x eşittir eksi iki'de relatif minimumumuz var. Aynı bizim söylediğimiz aralıklarda decreasing ve concave down olduğunu söylemiş. Inflection pointlerimizi de belirtmiş. x biri göremedim bir anda. Ama burada bir diye belirtmiş. Ha burada pardon aşağıdaymış. Burada da eksi dokuz ve on iki diye değerleri bulmuş.
Burada da görün bakın isterseniz x'ten eksi olduğu için on iki olmuş. iki bin on beşin altıncı sorusu da türevle ilgili. Implicit function ile ilgili. Bir bize bir fonksiyon verilmiş. Implicit kapalı fonksiyon. Onun türevi de alınmış verilmiş. Write an equation for line tangent at the curve eksi bire bir. Biz tangent equation yazmak için neye ihtiyacımız olacak? Slope'a ve point'e ihtiyacımız olacak. Point'i zaten eksi bire bir diye vermiş. Slope bulmak için önce türevini almam gerekiyordu. Ve burada point'i yerine yazmam gerekiyordu. E zaten o bana türevini vermiş. Ben point'i de yerine yazacağım o zaman. bir bölü üç birin karesi eksi eksi birden bu da bir bölü dört çıktı. Elimde slope'um da var. Point'im de var. Denklemimi yazarsam y eksi bir eşittir bir bölü dört x artı bir. Bakalım B şıkkına. Find all coordinates points on the curve at which line tangent to the curve at this point is vertical. Genelde bize horizontal diye soruyor. Horizontal diye sorduğunda neleri bulmam gerekiyordu? Tepeleri veya çukurları bulmam gerekiyordu. Yani türevin sıfır olduğu yerleri bulmam gerekiyordu. Vertical dediği zaman yapmam gereken şey, eğer böyle bir türev varsa elimde, vertical olması için tabii ki tanımsız olması lazım. Yani paydanın sıfır olması lazım. Yani üç y kare eksi x'in sıfıra eşit olması lazım. Yani üç y karenin x'e eşit olması lazım. Ama şu ifade yeterli değil çünkü point olarak istiyor benden. Bunu alıp ana denklemde yerine yazmam lazım. Y küp eksi x yerine üç y kare yazıyorum. üç y kare çarpı y eşittir iki. Y küp eksi üç y küp eşittir iki. Eksi iki y küp eşittir iki. Y küp eşittir eksi bir. Y eşittir eksi bir çıktı. Ee, şu ifade y yerine eksi bir yazarsam bir, üç. O zaman noktam üçe eksi bir oldu. Başka da bir pointim yok y çünkü tek bir değer çıktı. Yani B şıkkının cevabı üçe eksi bir. Bakalım C şıkkında ne sormuş? C şıkkında ikinci türevini sormuş ve o bu x ve y yerine bir değer koydum. Bu pointteki değerini sormuş onun. Önce türevin ifadesini, sonra da değerini sormuş. Implicit function'da ikinci türevi bulurken şunu yapmam gerekiyordu. Bu aslında bir bölme türevi yapmam lazım. Y'nin türevini her aldığımda yanına dy dx yazmam lazım. Y'nin türevi bir çarpı dy dx çünkü y'nin türevini aldım. Bu birincinin türevi çarpı ikinci bölme türevi yapıyorum. Eksi birincinin kendisi çarpı ikincinin türevi, yani üç y kare eksi x'in türevini alacağım. altı y, burada y'nin türevini aldığım için buraya dy dx yazıyorum. Eksi bir bölü.
üç y kare eksi x'in karesi. Dy dx'leri de yerine yazarsam aslında bu büyük ifade şöyle dönüşüyor. Y bölü üç y kare eksi x çarpı üç y kare eksi x eksi y altı y çarpı y üç y kare eksi x eksi bir bölü üç y kare eksi x bölü iki. Burada da x gördüğüm yere eksi bir, y gördüğüm yere bir yazarsam ki şuna şuna ne, ne olacağını biliyorum. Hatta buna da ne olacağını biliyorum. Buna da ne olacağını biliyorum. Çünkü A şıkkında bunları buldurmuştu bana. Hepsini yerine koyduğum zaman cevabım bir bölü otuz iki çıkıyor. Cevap anahtarımızı kontrol ettiğimiz zaman tangent equation'ımız slope bir bölü dört buldu. Point de verilmişti. X eşittir üç y kareden o x üzerinden gitmiş. üç eksi bir bulmuş ve bir bölü otuz ikimize geldi. Gelelim iki bin on altıdaki altıncı soruya. Bu tabloyu da veriyor sıkça A P sorularında, free response sorularında özellikle. Bakalım ne soracak burada. Continuous second derivative. Table show functions let k eşittir fog x, aslında bir composition function. Tangent at the k, yine tangent equation soruyor. O zaman point'imi bulayım. X yerine üç yazdığım zaman f, g üçü arıyorum aslında. G üç altı, f altı da dört. Yani benim point'im üçe dört. Slope'unu bulmam lazım. Yani bunun türevini alıp x yerine üç yazmam lazım. Bunun türevi f türev gx çarpı gx. Chain rule. Buna dikkat edelim lütfen. İçinin türevini almayı unutmamamız lazım. Bunu doğru almamız lazım ki doğru cevaba ulaşalım. X'lerin yerine üç yazıyorum slope bulmak için. G üç çarpı g türev üç. G üçü altı bulmuştuk. F türev altı çarpı g türev altı. F türev altı beş. G türev altı eksi bir. Yani benim slope'um eksi beşmiş. Pardon, G türev üç. Özür dilerim. G türev üç bu iki. Benim slope'um onmuş. Point'im de üçe dört. O zaman y eşittir on x artı n. Y eşit, pardon, dört eşittir otuz artı n. N eşittir eksi yirmi altı. Toparlarsam y eşittir on x eksi yirmi altı benim tangent equation'ım. Bu sorudaki en kritik nokta bunun türevini almaktı. Yani bu tablo verildiği zaman bize e, product rule gelebilir, quotient rule gelebilir, Chain rule ile ilgili sorular gelebilir. Tabii chain rule'un içinde composition function gelebilir, inverse function gelebilir. Hepsi gelebilir. Dikkatli olmamız lazım. B şıkkında zaten bölüm türevini soruyor direkt. Bölüm türevinde ne yapacağız? Birincinin türevi çarpı ikinci eksi birincinin kendisi çarpı ikincinin türevi bölü ikincinin karesi. X gördüğümüz yere de bu sefer ne yazmamızı istiyor? bir yazmamızı istiyor. Hepsinin yerine bir yazarsak g türev bir çarpı f türev bir eksi g bir çarpı f türev bir bölü f birin karesi. G türev bir sekizmiş. sekiz çarpı eksi altı eksi iki çarpı üç bölü f birin karesi. Yani eksi altının karesi buradan eksi kırk sekiz eksi elli dört bölü otuz altı oldu. Sadeleştirirsek eksi üç bölü iki ile bitiriyoruz. Bakalım C şıkkına. C şıkkında da yine bir integral. Burada second derivative olduğunu bilmemiz gerektiğini buradan bildirmiş. Diyor ki second derivative'in integralini al diyor. Burada dikkat etmem lazım yine integral kurallarından. Bu nasıl sonuçlanacak? F türev iki x bölü iki üçten bire, yani bunun buna eşit olduğunu integral kurallarından bilmemiz gerekiyor. Yerine yazdığımız zaman da f türev altı eksi f türev iki bölü iki yapmamız lazım. F türev altı beşti. F türev iki eksi iki bölü iki yedi bölü iki gelecek. Bakalım cevap anahtarımızı kontrol edelim. Y eşittir on eksi x, bu öbür formattan yazmış. Eksi üç bölü iki ve yedi bölü iki. Bu derivatifle ilgili soruların ilk kısmıydı. İkinci kısmını da başka bir videoda video uzamasın diye bölmüştük. Diğer videomuzda devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin lütfen. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.